Arkadaşlar merhaba. Şimdi kışın şuraya kömür kurdum ben. Av yapıyorum. Bu bulunduğum yere de milli parklar geldi. Aramızda 150 metre var. Arabadan bir tane dayı indi. 55-60 yaşlarında, göbekli. Üzerindeki elbisesi bozarmış. Neyse, ben milli parklar görünce ayağa kalktım tabii. Baktım bana doğru geliyor. Ben de kümeden çıktım, ileri doğru yürümeye başladım. O hızını artırdı, ben de hızımı artırdım. O koşmaya başladı, ben de koşmaya başladım. Beni kovalıyor. Belki 5 dakika böyle kovaladı beni. Arkamı dönüp baktığımda böyle nefesini, affedersiniz, bir tarafından alıyordu hof hof diye. Neyse bari dedim yavaşlayayım, şimdi adama bir şey olacak. Yavaşladım arkadaş, geldi yanıma. Soluk soluğa. Ruhsat istedi, ruhsatı verdim. Kotayı sordu, kotayı gösterdim. Pulu istedi, pulu gösterdim derken <laughs> evraklar tamam. Ne kaçıyorsun hemşerim dedi. Abi sen ne kovalıyorsun ya? Ben belki kaçarak avlanmayı seviyorum. O yüzden ona küçük sürprizler yapın.